Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, fidget yapımını göstereceğim. E, öncelikle fark etmez olan karton alıyoruz. Sonra makasımızı alalım hemen.
Makas, makasla etrafını düzlüyoruz. Böyle. Böyle gördüğünüz gibi düzleyeceğiz etrafını. Bu arada YouTube kanalım bu benim. Ben Esma. E, TikTok kanalım var. dört bin takipçiyiz orada da. Böyle düzledi, düzledik. Şimdi bunu boyayacağız. Ben siyah ve kırmızı, yani fark etmez, ben bunlarla boyayacağım veya bununla boyayacağım. Fark etmez bana. E, ama ben bunu ne renge boyamak istiyorum? Sizce ne renge boyayacağım? Bence e, bence yeşil yapalım. Yeşil gider yani. Şimdi boyuyoruz. Ben boyayıp
Geliyorum. Evet arkadaşlar, boyadım. Şimdi arkasını boyayacağım. Arkasını da ben e, ne renge boyasak sizce? Bekleyelim bir.
Bence arkasını da koyu yeşile boyayalım. Hemen boyayıp geliyorum. Bu arada pardon arkadaşlar, telefon düştü, özür dilerim. Evet, bunu da boyadım, böyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Şimdi e, buraya iki tane delik açıyoruz. Hemen açıp gelelim. Arkadaşlar delikleri nasıl açacağım diye sorarsanız burayı böyle katlıyoruz. Sonra burada minik bir delik açıyoruz. Sonra açıyoruz ve burada deliğimizden batırıyoruz makası.
Sonra açıyoruz. Artık böyle açarsınız. Evet, böyle bir, birinci deliğimizi açtık. Diğer deliğimizi
Açalım şimdi. İkinci deliğimiz de böyle oldu. Şimdi e, kağıda yuvarlaklar çizeceğiz. Evet, ben yeşil kağıt seçtim böyle. E, siz istediğiniz renk kağıdı seçebilirsiniz. Şimdi buna yuvarlaklar çiziyoruz. Ben o kalemle çizeceğim. Hemen çizelim. Çiziyoruz. Biraz büyük çizelim çünkü yani eğer küçük çizerseniz boyutunu bilemezsiniz. İkinciyi çiziyorum. Çizdim. Şöyle oldu. Böyle şuraya bir tane daha çizmiştim, o kötü oldu diye. Şimdi şey yapalım. Bir de şimdi arkadaşlar kesiyoruz. Önce şöyle keselim. Yani kare içine alalım önce.
böyle. Yavaşça gidelim. Şimdi ikisini birbirinden ayıralım. Böyle. Şimdi bunu kesiyoruz, yuvarlakları. Ben biraz kötü kestim. Siz iyi keserseniz iyi olur. Evet. Şimdi kartonumuzu alıyoruz. Kartonumuzu alalım. Kartonumuz yok.
Ben bunu geliyorum. Arkadaşlar gözümün önündeymiş gerçekten. Yani <laughs> bir şey demiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, tam ortasından minik bir kesim yapıyoruz. Tamamını kesmiyoruz arkadaşlar, buna dikkat edin. Şöyle ortasına kadar kesiyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Bantlayıp geliyoruz. Bantlıyoruz. Arkadaşlar ben bantladım, böyle oldu. Şimdi bunu, bunun e, bakın arkadaşlar şöyle anlatayım daha kolay bir şekilde. Bunu döndürdük ya. Bunu böyle üstüne bırakıyoruz. Şöyle diyeyim. Sonra bandımızı kesiyoruz. Bekleyin, ben kesiyorum hemen.
Bant küçük olsun bu arada. Büyükte biraz sorun yaşayabilirsiniz.
Ama fark etmez yani fazla. Evet. Şimdi bunu bunun üstüne koyduk ya. Yanlarından bunu yapıştırıyoruz. Böyle yapıyoruz.
Orada abone olmayı unutmayın. Bir tane daha bant kesiyoruz. Evet. Böyle yapıştırıyoruz hepsini. Evet arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi alacak böyle yani basıp çıkıyor. Bakın. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar, yapmayı unutmayın. Bu arada e, şey şimdi ne hangi fidget ne fidget yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi diğer yerine geçiyorum. Evet şimdi bunu kestik biraz daha keselim ortasına kadar. Evet şimdi bunu böyle. Onun deliğine göre ayarlıyoruz. Ben ayarladım. Şimdi bantlayacağız. Şimdi bantımızı kesiyoruz. Evet. Şimdi minik minik bantlarımızı keselim böyle. Ben minik minik kesmeye başladım. Ben bayağı bir kestim bant. Şimdi tekrardan bunu boyutunu ayarlıyorsunuz. Bir şekilde ayarlayın. Şöyle ben ayarladım. Evet bir şey olmasın diye şöyle kare şeklinde e, bantlıyoruz. Böyle. Sonra bunu tekrardan böyle bırakıyoruz. Şimdi bantlamaya geldik. Evet ben bantlamaya başladım. Böyle. Yanlarından tekrardan sıkı alıyorum. Yani sıkı bantlayalım. Ben diğerlerini de bantlıyorum. Fazla geldi. Böyle gördüğünüz gibi. İlk arkadaşlar böyle oldu. Biz şöyle bantlasak iyi olacak ama. Tekrardan kesiyoruz. Kestik. Bir tane daha kesiyoruz. Evet. Böyle oldu arkadaşlar. Böyle. Çok güzel arkadaşlar, denemeyi unutmayın bence. Böyle. Size görüşmek üzere.